Find me in the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it.
Böyle duruyor.
Don't wanna be alone, but I'm not in the zone. I'm looking for somebody. I'm looking for somebody.
Bu yakışıyor mu acaba? Çek beni çek. Ah, yeni bir antrenman gününden merhaba arkadaşlar. Artık nefes nefese kaldım ama videolarda konuşmaya başladım yine. Benim hayatımı değiştiren en önemli unsur bu spor oldu. Ee, beş altı ay oldu herhalde başlayalı. Ama videoya sıfırdan, yani her şeye sıfırdan gün sayarak ilerleye ilerleye başlamak istedim. Ve elimde bir tripodum var ama biraz yanlış bir tripod almışım. Koyduğum zaman aşağıda kalıyor. Işıklar beyaz olduğu için yukarıdan böyle vuruyor. Bir setimi daha atacağım. Hafta içleri genelde iki set devam ediyorum. Hafta sonları ise daha izin olduğum gün full beş set on beş tekrar antrenmanımı yapmaya çalışıyorum. Kameramı koyup bir setimi daha atacağım. Biraz daha. Bu ara biraz yağlıyım, dengesiz beslendiğim için. Altı, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, beş. Evet. On. Bugün squat yemek istemiyorum ama bence gidebiliriz. Havlumu alacağım. Ay.
Evet, sizi nereye bırakalım? Şöyle uzak mı olur? Siz buraya bırakabiliriz. Evet. Buraya bırakabilir miyim? Evet. Yes. Ben ağırlık alabiliyorum. Daha yeni başlayan biri olduğum için otuz kilo takıyorum. Yani ama çok fazla besleniyorum bu ara, aslında bulk dönemi gibi düşünebilirsiniz. Restoranda çalıştığım için en kötü günlük üç yüz elli dört yüz gram arasında et tüketiyorum. <clears throat> Ama vücudum şu an aşırı yağlı. O yüzden biraz daha kardiyoya, koşu bandında koşmaya ağırlık vereceğim. Yok. Daha fazla ağırlık takabilirim. Ama hafta içleri buradan çıktığım zaman dokuz saat boyunca çalıştığım işim var, oraya gidiyorum. Kendimi hafta içleri fazla yormuyorum. iki set atıp gidiyorum yani, hiç yapmamaktan daha iyidir. <clears throat> Biraz dinleneceğim, bir setimi daha atacağım. Aslında çok fazla yukarıda hareket var. Ee, <clears throat> ama onları video kaydına almak istemiyorum. <clears throat> Çünkü yukarı taraf biraz küçük olduğu için insanların rahatsız olmasını istemiyorum. Bu şekilde burada daha sakin ve daha büyük, hem daha rahat konuşabiliyorum, hem de insanları rahatsız etmemeye çalışıyorum. Çünkü kameranın önünde kameraya çıkmak istemez. Yani <clears throat> sıkıntı olmasın. Bir setimi daha atacağım. Benim gibi bugünlük yapacağım başka bir şey yok. Ben genelde full body çalışıyorum. Bölgesele otuzuncu günden sonra aslında çoktan geçmiş olmam gerekiyor da ben böyle mutlu oluyorum ya. Ben böyle seviyorum full body. Her tarafım ağrıyor, daha eğlenceli oluyor. Havlumuzu düzeltelim. Ah, daha biraz daha alsam daha güzel olur. Evet, biraz dengesiz oldu. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Bardayken dengemi çok kaybediyorum çünkü barda farklı bir eğrilik var. İster istemez denge kayıyor. Bir de artı bench press'e yeni başladığım için dengelemekte de biraz sorun yaşıyorum. Come on. Güzeldi. Ben bu köşede konuşurum ya böyle. Buradan sonra işe gideceğim. Evet. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Minik bir antrenman yaptım. Sizlere de ufak bir kesitini paylaştım arkadaşlar. Benim için belki bu videoyu kimse izlemeyecek. Ya da hareketleri yanlış yapıyorumdur. Tam yapamıyorumdur. Ben de acemiyim. Ah, bunlar umurumda değil. En sevdiğim bir söz var. Bir sıfırdan her zaman büyüktür. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim.